Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bir önceki videomda kozmetik ve dermokozmetik arasındaki farktan bahsetmiştim. Artı içerik nasıl okuyacağız? Bir ürün aldığımızda hep söylüyorum çünkü içeriğine dikkat edin diye. Bu içeriği nasıl okuyacağız? Bunu anlatmıştım. İlla içerik okumak için eczacı olmanız gerekmiyor demiştim. Artı doğal ve kimyasal içerik arasında fark var mıdır terapötik açıdan? Bunlardan bahsetmiştim. Bugün de çok sevdiğim ve kozmesötik ürünlerde, dermokozmetiklerde çok kullanılan üç mucizevi içerikten bahsedeceğim sizlere. İlginizi çekiyorsa videoyu izlemeye devam edin. Birincisi centella asiatica bitkisi. Gotu cola olarak da bilinmektedir. Medicasol isimli kremin içinde bulunan bileşendir. Sikatrizan etkilidir. Sikatrizan ifadesi o ürünün yaraları daha çabuk iyileştirdiği, yara izi kalmamasını sağladığı anlamına gelir. Klasik Çin tıbbında, Ayurveda'da kullanılan bir üründür. Cilt bariyeri hasar görmüş kişilere, hassas ciltlere, egzamalı, dermatitli ciltlere, sedefe iyi gelir. Yara iyileştirir. Asya tıbbında çok popülerdir. Lekeleri açma özellikleri vardır. Ee, anti-aging özelliği de vardır. Kolajen oluşumunu desteklediği için. In vitro deneylerde güneş ışınlarının sebep olduğu hiper, hiperpigmentasyonu engellediği, yani melanini baskılayarak lekelenmeleri giderdiğine dair bilimsel araştırmalar vardır. Bağ dokusu oluşumunu hızlandırarak lokal deri ülseri, dekubitis ülseri, meme başı çatlak ve yaraları, küçük cerrahi girişimler, perine yırtılmaları, epizyotomiler ve sünnet sonrası yara iyileşmeleri, yüzeysel ikinci derece yanıklar ve radyoterapiden sonra görülen radyoepidermitis tedavisinde kullanılır. Asya'da yetişen bir bitki olduğunu bildiğimiz centella bitkisine yetiştiği bölgede aslan otu adı da veriyorlar. Aslan otu denmesinin en büyük sebebi kavgaya karışmış ve vücudunda diğer kediler tarafından meydana getirilmiş kesikler, çizikler, derin yarıklar ve yaralar olan kaplanların, aslanların ve de iyileşme süreçlerini hızlandırmak amacıyla içgüdüsel olarak centella bitkileri arasında yuvarlanmalarından kaynaklanıyor. Ben de evdeki kedimiz nedeniyle hep medicasol bulunduruyorum. yüzde birlik Medikasosoid içeriyor. İkinci içeriğimiz, bileşenimiz Triticum vulgaris yani buğday ekstresi. Fito krem müstahzar adıyla bildiğimiz krem Triticum vulgaris bileşenini içermekte. Epitel yenilenmesinin gerektiği cilt hastalıklarının topikal tedavisinde endikedir. İltihaplı sivilcelerin kurutulmasına yardımcı olur. Sedef ve egzama gibi cilt hastalıklarının semptomlarını hafifletir. Ciltteki yara ve yanık izlerini iyileştirir.
Ciltte yeni hücre oluşumunu destekler. Doğum çatlaklarının izlerini geçirir. Düzenli olarak kullanıldığı takdirde mevcut sivilcelerin yok edilmesini sağlar. Ameliyat kaynaklı yara izlerinin görünümünü de daha az belirgin hale getirir. Su çiçeği izlerini geçirir. Cildi nemlendirir. Dudak çatlaklarını giderir. El ve ayaklardaki kuruluklara iyi gelir. Sünnet sonrası iyileşme sürecini hızlandırır. Cilt hücrelerinin yenilenmesini gerektiren deri dokusu rahatsızlıklarının bölgesel tedavisinde kullanılır. Ciltte şekil bozukluğu yaratan değişimlerde ve yaralarda kullanılır. Örneğin varikoz ülserleri, radyodermatit, fistüller, uzun süre yatakta yatmaya bağlı oluşan cilt yaralarında, çatlaklarında, sünnet yaralarında, epizyotomi gibi ameliyat sonrası dönemde yara iyileşmeleri gibi durumlarda kullanılır. Her derecedeki yanıklarda, kapanmayan yaralarda kullanılır. Mesleki nedenlerin yol açtığı cilt rahatsızlıkları ve soğuk nedeniyle oluşan çatlaklarda kullanılır. Cilt dokusunun yenilenmesi işleminin değişik nedenlere bağlı olarak yavaşladığı ya da değiştiği olgularda, mesela yaşlılık, çeşitli kozmetiklerin oluşturduğu lezyonlar gibi durumlarda kullanırız. Ve üçüncü içeriğimiz hamamelis virginia ekstresi. Hametan isimli krem ve pomat içerisinde bulunan bileşendir. Astrenjan etkilidir. Astrenjan etki ne demek? Bunu da açıklayacak olursam, e, astrenjan etki büzücü etki demek. Örneğin alkol bağırsak mukozasına astrenjan etkilidir. Yani doku ya da mukoza büzücü etki oluşturmak suretiyle canlı dokularda görülür bir şekilde fibriler sıkışma sağlayarak yaralardan salgı akmasını önler, kılcal damar kanamalarında ya da bağırsak mukozasının salgılarının azaltılmasında önemli rol oynar. Bebek ve küçük çocukların pişikleri, ciddi olmayan yanıklar, güneş yanıkları, çizik ve kesik gibi yüzeyel cilt lezyonları, kuru, çatlamış ve yarılmış ciltler ve dış hemoroidlerde kullanılır. Evet, bu üç bileşen neredeyse cilt bakım ve tedavisinde her derde deva diyebileceğimiz türden içerikler. Bugün bunları paylaşmak istedim sizinle. Siz de kendinize dermokozmetik seçerken bu içerikleri tercih edebilirsiniz. Tabii kendinizde bulunan probleme göre. Umarım faydalı gelmiştir, faydalı bilgiler verebilmişimdir. Ve siz de videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdilik bir sonraki videoya kadar hoşça kalın, sağlıkla kalın.